Ha, şimdiden duyurdum. Ee, sadece nerede olduğumu göstereyim WoW'da. Ya zaten full level oldum. Ee, yani şöyle söyleyeyim, World Quest falan da kalmadı. Bir iki tane vardır şurada bir yerde de. Şurada yeni bir tane World Quest gelmiş. Ee, bir onu yapacağım. Hani World Quest falan da kalmadı. Bayağı bildiğin. Ee, e, şu Renown'larım bu durumda. Dur şöyle alayım. Renown'larım şu durumda. Bayağı bildiğin yani bayağı iyi Renown kastım. Bir is Iskar Tuskar'da kasamadım. Onu niye kasamadım ben de bilmiyorum. Ee, yok onu squishledi. Ejderha yarışları çok güzel. Hatta ejderha yarışları var bitirmedim görevler olarak. Hatta şu onlardan birisi. Nasıl bu kadar yanı? Yan görevlerden, yan görevlerden. Ya şöyle söyleyeyim. Yan görevlerden kastım. Yani dur bak nerede quest? Quest Shadow bak. Ee, yani bütün bölgelerde ya şeyler bitti. Sojourner görevleri bitti. Hani mesela bak bu Azure Span ve Oranan'da şeyler yok. Yani burada ve bu iki bölgede, pardon burada bitirdim emin değilim. Evet, bu iki bölgede şey yok. Yan görev yok. Oyunda bitti. Bütün yan görevleri yaptım. Bir burada var yan görev şu anda. Ee, bir de burada var. Burada da yani bir iki tane falan var galiba. Walking Shores'da bu, burada üç tane var. Burada da iki tane yan görev var. WoW oynamak için İngilizce de bilmek gerekiyor. Gerek yok. Pound çok şu bu adamın olduğu için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Ben dedim ki hayvan gibi yardırdım. Item level'da üç yüz elli bir yaptım ama mi-, e, Mythic sıfır yapmadım. Aynı zamanda Chromie şeylerini de yapmadım. Şurada Chromie'nin girebildiği bir burada bir de şurada Chromie'de geriye gidiyorsun zamanda. Orada bir şeyler var, onları da yapacağım. Baya baya emiyorum yani. Ejderhayı hala boyamamışım. Ya çünkü boya gelmedi. Boya bulamadım. Ejderha boyası. Hatta bakalım. Ama ejderhayla artık sınırsız uçabiliyorum. Oradan chapter'ını izler miyim? Ben bilmiyorum. Bakalım. Bayağı bildiğin sınırsız uçabiliyorum. Dixo çok şurada olunca için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. O çok güzel oldu. Bu şey nerede ya? Ejderha mı? Pimp My Ejderha. Hah burada.
Evet, boyası yok. Centaur Rhino. Ha, bunlar Rhino onlardan geliyormuş. Usta siktir, bu çok güzelmiş. Ama dört farklı ejderham var. Aman üf, bu çok güzelmiş. Ejderhamızı mı değiştirsek acaba? Oh! Oh! Gladiator P V P rank. Ha siktir. Galiba ilk defa P V P kasacağım. Twitter konuşuldu mu? Hunter Biden olayını mı diyorsunuz? Onu konuşuruz da ya. O, o kadar büyütülecek bir olay değil işin komik tarafı. Üf. Siyah daha şık duruyor. Sırtında şey olsun. Armor'ım. Tek bir renk seçebiliyorum. Üf. Ay bu çok iyi. Bok gibi. Böyle. Oy. Spike. Eye color. Şöyle bir kırmızımızı patlatarız. Ustam oldu. Sinirli bir şey oldu. Çıkar bakayım. Scamlendik. E seni nasıl alacağım? Tam bunu yaptım. Bunu nasıl spamlayacağım? Highline direkt. Ha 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 ha. Ha, buradan direkt hepsini şey yapabiliyormuşum. Aa, altı sekizmiş. Games of Fool çok şaba yirmi üç milyon için. Easy Drizzy çok şaba da ikinci ay için. Hermanus Mora dokuzuncu ay. Dixo çok şaba onuncu ay için. Canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Damn. Ustam bu da çok iyiymiş ya. Bu neymiş böyle? O siktir. Uçabiliyor muyuz bunda? Yes. Olayı bu. Hatta bak size şey, şu en azından bir tane şey görevini göstereyim. Şuraya kadar uçabilir miyim? Uçarım ya büyük ihtimalle. Ersin Kul Çulhal çok bu arada dördüncü için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Main karakteri altı iki yüz altmış dört yaptım. Ben daha sadece şeyi yapmadım. Ee, neyim zayıf? Şeyim zayıf. Aynen. Wrist'im zayıf. Ama dungeon'ların hiçbirine girmedim. Yok, WoW değil ya. WoW'da sadece bir şey göstereceğim. Ondan sonra çıkacağız.
Bugün Marvel oynayacağım, evet. Sınırdan uçtum. Şuradan kendimi havalandırayım mı be? Spendify şeyleri yaptın mı sen? Bu Chromie'dir. Ee, Chromie'nin eye level veren, hayvan gibi eye level veren bir şey varmış. Emir Life çok şu dokuzuncu için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. Bir de Mythic sıfır yaptın mı? Neyle kastın yani? Dandrik, evet oradan aldım. Spyro mu? Aynen öyle bu arada. Ha bak asıl M sıfır yaptım. Ha tamam, ben M sıfır daha yapmadım. Okey. Ben sadece görevler. Epic'ten almadım, sesinden aldım. Epic'i aldım sadece. Bak böyle bir tane şey var. Spyro görevleri var. Advanced kurslar bunlar. No, bunun normallerini yapmıştık ya. Bunun advanced'leri var. Advanced'leri bitirmeye çalışıyorum. İki haritada bitirdim. Bir bu haritada kaldı. Çok yavaşladık. Fuck. Büyük ihtimal yapamayacağız. Gold. Uuu. Ustam, how to train your dragon. Yarış yapalım. Ben bugün yarış yaptım, siktim. Bir tanesinde sikildim. Ya o kadar sikildim ki aman Allah'ım, bir yarışı bitiremedim. Bum. dört saniye. Ustam çok iyiyim ya. Wow. dört saniye farkla yendim. God damn. Yani e- ez diyebileceğim bir durum. Ejderha çok güzel olmuş. Yani inşallah oyunun hepsine bu ejderhayı açarlar. Açmalılar çünkü. O kadar güzel olmuş ki ejderha. Zolski çok şubat abone olduğun için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. Burası neresi? Aa, bura bura. Okey. Neyse böyle yani WoW. Technizer çok şu bu arada iki senedir abone olduğun için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. Oyun başlarında orijinal yüzü görmedim. Ya ben de görmedim. Elimde hayvan gibi materyal var. Geriye gitmediğim için satamıyorum hiçbir şeyi.
Yani <laughs> ürünler üzerimde kaldı. Bu aylık ne kadar denk geliyor? yüz elli. altı aylık alırsan ki ben öyle aldım, yüze denk geliyor. Şimdi